Mersin'in Silifke ilçesinde kuş cenneti olarak da bilinen Göksu Deltası'nda gece başlayan yangın sabaha karşı kendiliğinden sönerken, bölgede her yıl aynı dönemde çıkan yangınlar çevrecileri endişelendiriyor. Uluslararası Ramsar Sözleşmesi ile koruma altında bulunan deltadaki sazlık alanda dün gece henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Delta'nın bir kısmında söndürme çalışması yapan Doğa Koruma ve Milli Parklar Silifke Şefliği ile Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri bölgede hazır bekledi. Arazinin bataklık olması nedeniyle deltanın karaya uzak noktalarındaki alevlere müdahale edilemedi. Yangın saatler sonra etkisini kaybederek sabaha karşı kendiliğinden söndü. Mersin Çevre ve Doğa Derneği Başkanı Sabahat Aslan da Göksu Deltası'nın çok önemli bir dünya mirası olduğuna işaret ederek sulak alan özelliğine sahip bölgenin Uluslararası Ramsar Sözleşmesi ile koruma altına alındığına dikkat çekti.
Biliyorsunuz orada Göksu Deltası çok önemli bir dünya mirası. Dünya mirası olduğu için sulak alan özelliğine sahip ve e, Uluslararası Ramsar Sözleşmesi ile korunan bir alan. Dolayısıyla bizim orayı çok iyi korumamız lazım. Zaten korunan bir alan. Şimdi or- orada e, hem avcılar hem de e, hayvan otlatanlar çok dikkatsiz bir şekilde orayı kullanmaktadırlar. E, oradaki halkı bilinçlendirebilirsek, e, e, ilgili bakanlık da orayı zaten koruma altında yasak bölge olarak ilan edil- edilirse, ama gerçek anlamda yasak bölge ilan edip, ama maalesef orası hani korunaklı olmasına rağmen herkesin girip çıktığı, herkesin istediği bir şekilde piknik yaptığı bir alan. E, yani bunlar yasaklanmalı tamamen, çünkü dünya mirasını bizim korumamız gerekiyor. E, sulak alan e, ekosistem anlamında çok önemlidir. E, her şeyden önce oradaki halkı bilinçlendirmeli. Göksu Deltası'nın ve sulak alanların ekosistemle ilgili e, bilgilendirmeli. E, oranın e, ekosistem açısından ne kadar çok önemli olduğunu bilgilendirme konusunda e, halkı e, bilgilendirdikten sonra e, ben biz şuna inanıyoruz ki e, hem halk orayı koruyacak hem de bu tarz e, istismarlara e, yol açacak e, e, nedenlerle karşılaşmayacağız bundan sonra.